Dostlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu akşam Fenerbahçe Saint Gilloise'la karşılaşacak Kadıköy'de. Bundan dolayı bir ön simülasyonu yapmak istedim. Oyuna geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız çok memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Biliyorsunuz geçen hafta Fenerbahçe 3-0 gibi net bir skorla galip gelmişti. Bakalım bu maçta neler olacak diyelim. Şöyle bir kadromuza da göz atalım. Hadi bakalım. Başarılar Fenerbahçe. Kalbimiz seninle atıyor. Çeyrek finale yolculuk başlasın. Tadic, yaşlı kurt. Maça Union Saint Gilloise başladı. Dikkatli olalım. Hızlı gelişen bir atak oldu. Aman, aman, aman. Livakovic. Tehlikeli bir ataktı Livakovic. Maçın daha başında iyi gelmeye başladı Saint Gilloise. Orta Cengiz orada yakın. Cengiz. Cengiz kaptırma. Kafa geriye Çeko. İsmail. Tadic ileride bir bindirme yapabilir mi? Tadic aldı. Oosterwolde ilk maçta harika bir golü vardı. 90+2'de gelmişti Krunic. En sağda Ferdi var. Ferdi. Joker futbolcu her yerde oynuyor. Ferdi ortayı kesti. Kafayı vuramadı. İsmail yükseldi. Kafayla çevirdi. Top tekrardan İsmail'de kaldı. Şimdi Fenerbahçe'nin hata devam ediyor. Tadic orta. Geriye açılan top. Cengiz vurdu, olmadı. Krunic. Al şu topu Krunic. Olmadı. Şimdi dikkatli olalım. Eyvah. Savunmanın arkasına hızlı gelişen bir atak oldu. Saint Gilloise adına. Dikkat. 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 Kalecimiz de zamanlama hatası yaptı. 1-0 öne geçiyor Saint Gilloise. Faul. Savunmanın arkasında büyük açıklar veriyoruz. Savunmanın arkasında büyük açıklar veriyoruz. Livakovic. Liva, Liva, Liva. Hadi bakalım. Orta dikkat. Dikkat. Vurdurma. Oo, 3 Fenerli futbolcu arasından şansını denedi. Orta. Al şu topu Livakovic. Al şu topu Livakovic ya.
Elle döndürdü. Hadi biraz hızlı çıkalım. İlk maçta talihsiz bir sakatlık yaşamıştı Çağlar. Ferdi. Şimdi Cengiz Ünder'e sağ kanattan geliyor Fenerbahçe. Cengiz. Alamadı topu önüne tam olarak. Cengiz'e de bir form düşüklüğü var. Bu maçta kıralım artık şu şanssızlıkları. Çağlar. Çiku. Çağlar Söyüncü. Çok kötü pas. Çok kötü pas. Çağlar izin vermedi. Bir elle müdahale olsa gerek. Oyunu durdurdu hakem. Ceza sahası içerisinde Krunic kafayla çevirdi. Ferdi. Haydi Ferdi biraz hızlı. Ferdi biraz hızlı. Temponu arttır Ferdi. Ferdi. At pasını. Orası boş. Cengiz. Cengiz. Birebirlerde iyidir. Cengiz. Kır artık şu zincirlerini. Cengiz. Kaleci harika çıkarttı. 23. dakika ilk atak Fenerbahçe'den. Haydi Szymański. Gelsin artık gol. Szymański orta. Oosterwolde yükseldi. Top tekrar Oosterwolde'de. Cengiz sever bu topları. Cengiz savunmaya çarptı. Penaltı. Elle müdahale, penaltı. Fenerbahçe penaltı kullanacak. Topun başında yaşlı kurt Tadic olması lazım. Evet, yaşlı kurt topun başında. Tadic büyük maçların büyük futbolcusu. Tadic gayet sakin. Tadic köşeyi tahmin etti ama çıkartamadı. Tadic Fenerbahçe oyuna dengeyi sağlıyor. 1-1. Maça tutuk başladık ama yaşlı kurt çıktı sahneye, oyuna dengeyi getirdi. Tadic. Fenerbahçe taraftarlarının mutluluğu ekranlara yansıdı. Tadic. Kaleci köşeyi tahmin etti ama o sertlikteki topu çıkartmak çok da kolay değil. 1-1. Top aldı şimdi Cengiz yine tekrardan Fenerbahçe için hızlı bir atak şansı. Cengiz Szymański'yi gördü. Szymański! Harikaydı Szymański. Mükemmeldi ama olmadı. Çiku kafayla çevirdi. Orada kimse yok. Hakem Fenerbahçe'de yine oyunu durdurdu. İsmail Yüksek uzun kullandı. Krunic kafayla çevirdi. Top sekti, ikinci pozisyon. Tadic! Offside mı? Offside. Çok iyi bir ataktı. Çok iyi bir ataktı. Krunic topu arkaya gönderdi ama 3 futbolcumuz aynı anda offside'a düşmüş. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Bizim için saldır Kanarya. La lay la lay lay lay. La lay la lay lay lay. Bizim için. Top, top bizde. Çağlar çok iyisin. Haydi Cengiz yap bir güzellik artık. Topu aldı şimdi Edin Dzeko. Edin Dzeko ara pasları sever. İlk başta Oosterwolde'ydi. Harika bir pas atmıştı Szymański. Szymański. Biraz daha içeri girebilseydik daha iyi bir pozisyon olabilirdi. Haydi Szymański.
Penaltı noktası üzerine doğru gönderdi. Oosterwolde'nin uzağında kaldı top. Edin Dzeko. Topu şimdi sağ kanada gönderdi. Cengiz. Cengiz geçmeye çalıştı. Penaltı! Hakem orada çok ince gördü penaltı. Doğru karar. 34'te penaltı kullanacak Burgess. İlk maçta da sert oyunuyla gündeme gelmişti Burgess. Hatta ikinci sarı kart, kırmızı kart konusu da gündeme gelmişti ama tek sarı kart vardı. Şimdi topun başında yine Tadic. Tadic sakin. Sakin Tadic. Tadic bu işi biliyor. Tadic bu işi biliyor. Tadic bu işi biliyor. 2-1 oldu. Öne geçiyoruz. 35'te 2-1. Kaleci köşeleri tahmin etse ne olacak? Tadic'in o füze gibi ayağını. O topu çıkartmak kolay mı? Fenerbahçe taraftarı adeta çıldırdı. Tadic. Mükemmel, mükemmel. Mükemmel goller izliyoruz. Al şu topu, al şu topu evladım. Sekti Krunic. Krunic. Faul! Hakem çok sert oyuna müsamaha etmeye başladı. Krunic zaten her zaman sahada olan bir futbolcu değil. Krunic, biraz klasını konuşturman lazım. Biraz tekniğini konuşturman lazım. Ferdi Cengiz'i gördü. Cengiz'den bir pas. Şimdi Szymański. Olmadı. 2-1 öne geçtikten sonra daha özgüvenli oynamaya başladık. Morris coşmaya başladı. Haydi Szymański yine penaltı noktası üzerine doğru mu? Hayır. Bu sefer kalecinin üzerine gitti. Cengiz. Harikasın Cengiz. Mükemmelsin Cengiz. Cengiz sakin. Bir pas. Szymański. Güzel. Harika döndü. Pasını da çıkarttı. Bir pas. Vur kaleye, gol olsun. Morris. Morris dünyaları kurtardı. Orada uzak noktaya Szymański vuramadı Edin Dzeko. Sakin. Edin Dzeko denedi. Bir vuruş gelir mi? Geldi yine Morris. İkinci pozisyon. <laughs> Dünyaları kaçırdık. Dünyaları kaçırdık. Çok iyi pozisyon. Ferdi harika bir şut çıkarttı ama ah ah, Szymański offside'da. Mükemmel bir pozisyondu. Kafa İsmail. İsmail topu aldı. İsmail'den harika bir pas Szymański'ye. Szymański çaprazda, at artık bunu. Szymański yine Morris. Morris bugün dünyaları kurtardı. Çağlar kafayla çevirmeye çalıştı. Olmadı. Şimdi Cengiz sakin. Topu iyi kontrol etti Krunic. Krunic'ten de bir kaleye vurur musun ama izin vermediler. Ve ilk yarı bitiyor. Kıran kırana nefes nefese geçen bir karşılaşma ama eksik olan bir şey varsa o da Fenerbahçe'nin iki golden daha fazla atabilecek potansiyelinin olması. Tadic. Duran top uzmanı.
İkinci yarıya FENERBAHÇE başladı. Topu aldı şimdi. Sakin. Klas. Çok güzel oyundan düşmedi. Bir pas şimdi. Güzel gelişen bir atak. Dzeko. Dzeko sever bu topları. Edin Dzeko. Biraz acele etti ama kaptan. Bu tarz maçları fazlasıyla oynamış bir futbolcu Edin Dzeko. Morris ilk yarı dünyaları kurtardı. Dünyaları. Kafa. Top tekrardan Fenerbahçe'de kaldı. Tadic. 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 Topu inanılmaz hakim Tadic. Şimdi İsmail. Tadic hiç bekletmeden açtı ortayı. Sakin. İyi ataklar oluyor Tadic. Bir plase gelir mi? Bir plase dışarıya. Çok iyi pozisyondu. Oosterwolde. Sen Judas'ı sever. Sen Judas'ı sever Oosterwolde. 90+2'de 80 metre depar atmıştı takımını. 2-0'lık üstünlüğe taşımıştı, hatırlayacaksınız. Sakin. Güzel bir pas şimdi. Haydi hızlı gelişsin dedik ama geride kaldı. Şimdi dikkatli olmak lazım çıkarken. Çıkarken dikkatli olmak lazım. Çok hızlı gelişen bir atak. Eyvah. Sakin. Sakin. Bozmayın düzeni. Penaltı. Çok acele ettik. Ah Djiku ah. Bazen olabiliyor böyle şeyler. Hakem sarı kartını çıkardı. Puertas ilk maçta da çok iyiydi. Puertas. Puertas. Puertas çok enteresan bir futbolcu. Atmaya devam ediyor. Golü tekrar izliyoruz. Ters köşe. 2-2 oldu. Kadıköy'de bir sessizlik var. İlk maçta 3-0'lık bir galibiyetin de rahatlığı var tabii. Amani koştu ama izin yok. Oosterwolde. İleride Tadic var. Tadic'e gördü. Şimdi Tadic harika. Dzeko'nun deparını istiyor. Tadic baktı. Dzeko aldı önüne. Edin Dzeko! Edin Dzeko! Edin Dzeko! FENERBAHÇE farkı yeniden bire çıkarttı. Yaşlı kurtlar atmaya devam ediyor. Kaptan Edin Dzeko. FENERBAHÇE Kadıköy'de tekrar üstünlüğe yakalıyor. Tekrar öne geçiyor.
Edin Dzeko'su olan kazanır. Aldı topu. Şimdi güzel bir pas. Edin Dzeko aldı. Güzel de bir pas. Baktı orada en soldan gelen Tadic var. Tadic bu topları sever. Tadic! Tadic! Yine Morris. <laughs> Tadic harika bir top çıkarttı ama Morris yine alanı harika daralttı. Sakin, sakin. Amura'dan önce dikkatli olmak lazım. Çok hızlı gitti top. Chico, Amura, Amani, Szymanski. Güzel çıkarttık. Edin Dzeko. Al şu topu Dzeko. Al şu topu Dzeko. Sen bu topları seversin. Amura. Amura'dan önce yine savunma. Tadic aldı topu. Tadic'ten Dzeko'ya. Dzeko bekledi. Dzeko topu harika stopladı. Szymanski'yi gördü. Szymanski kaybetmedi. Szymanski. Szymanski. Topun önüne yattılar yine. Galatasaray'la beraber ligde şampiyonluk yarışında FENERBAHÇE, kupada Süper Kupa finali oynayacak her iki takım. Bakalım neler olacak. Konferans Ligi'nde de Türkiye'yi tek temsil eden takım şu anda FENERBAHÇE kaldı. Bakalım Konferans Ligi'nde nereye kadar gidecek Sarı Kanaryalar? Burgess gönderdi, soldan geliyor Lapusin'le. Lapusin topu aldı. Lapusin. Amani topu çok iyi daralttılar. Alanı iyi daralttık. Çok iyi müdahale. Çok iyi müdahale. Şimdi topu aldık. Baktı orada Dzeko var. Szymanski'nin yine bir koşuşu var. Koşusunu gördü Szymanski. Szymanski karşı karşıya. Szymanski yine vurdurmadılar. Çok iyi. Nilsson'dan önce Çiku alamadı. Faul. Doğru karar hakem. Nilsson'un faulünü gördü. Çağlar vurur mu? Çok uzak. Çok uzak. Korner. Çağlar. Açtı Szymanski ortayı. Bir kafa Tadic vuramadı. Szymanski harika aldı önüne. Orta bir kafa gelmedi. Sakin. Sakin. Topu kontrol edelim. Topu kaybetmeyelim. Burada kaybetmeyelim. Dikkatli olmak lazım şimdi çıkarken. Çıkarken dikkatli olmak lazım. Mükemmel bir müdahale. İsmail'den iyi bir müdahale. Puertas şimdi geliyorlar. Düşmedi. Düşmedi. Allah'tan çok kötü vurdu. Berbat bir vuruş çıkarttı. Şimdi Oosterwolde topu gördü. Baktı orada güzel bir pas. Şimdi orada bir bindirme yapan olur mu? Yaptı bindirmeyi Szymanski. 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 Dörtlüyoruz. 84'te dörtlüyoruz. Sebastian Szymanski. Çıktı sahneye, attı golünü. 4 oldu. Çeyrek final kapılarını ardına kadar aralıyor Sebastian Szymanski.
Çok güzel bir pas geçmedi. İsmail yine ilk maçta olduğu gibi yine harika bir maç çıkartıyor. Lapusin Puertas'a gönderdi. Puertas karşısında Çağlar var. Çağlar çıkartma onu oradan. Çağlar harikasın. Uzun oynadı. Uzun oynadı. Nilsson'a gönderdi ama izin yok. Uzaklaştır şu topu. Güzel. Topu alan futbolcu. Şuradan güzel bir pas geçer mi? Ah, olmadı. Edin Dzeko. Çağlar. Szymański'nin boyu kısa. Ona niye hava topu atıyorsun? Djiku dikkat. Tehlikeli gelişen bir atak olup Senculas adına. Aman! Livakovic. Bir anda kademenin hatası. Derken maç bitiyor. Fenerbahçe ilk iki ayaklı bir karşılaşmada ilk maçı zaten 3-0 kazanmıştık deplasmanda. İkinci maçı da kendi saha ve seyircimiz önünde Kadıköy'de 4-2 kazanıyoruz. Tadic, Szymański ve Edin Dzeko atıyor Fenerbahçe çeyrek finalde. Dostlarım inşallah böyle olur. Böyle olmasını umut ediyoruz. En azından Avrupa'da bir Türk takımının ilerlemesi, en azından ülke sıralaması ve UEFA sıralamasında daha iyi yerde olmamız anlamına gelecek. O yüzden çok önemsiyoruz. Umarım hep böyle olur. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok memnun edersiniz. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.